Yani bu süreçte herkesin, muhalefet başta olmak üzere aydınlar, Türkiye'li aydınlar, sivil toplum kurumları, kuruluşları hepsinin bu sürece dahil olması, kanın durması noktasında, kardeşleşmenin yaşanması noktasında herkesin doğru temelde e, e, soruna yaklaşması ve bu sorunun bir an evvel çözüm, çözümünün sağlanması için de bir pratik mücadele içinde olmaları gerekiyor. Bu tarihi bir görev ve sorumluluktur yani. Bu tarihi görev ve sorumlulukta hiç kimse kaçmamalı. Kimsenin kaçması e, e, daha da olumsuzlukları beraberinde e, getirebilir. Onun için kimsenin kaçmaması ve toplumun, özellikle Kürt ve Türk bu topraklarda yaşayan herkesin, herkesin bu süreci, başta kadın ve gençler olmak üzere herkesin bu süreci, yani barış ve demokratik çözümünü sahiplenmesi gerekiyor. Muhalefet de bu konuda birinci derecede görev ve sorumluluklarını bu temelde yerine getirirse inanıyorum gelişme olur. Bu sorunun çözümü Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yirmi dört Anayasası'nda Kürtlerin varlığı inkar edildi ve iki bin yirmi beşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kürtlerin varlığı kabul edilmeli ve bu konuda da adım atılmalı. Sayın Öcalan'ın ortaya koyduğu e, paradigma ışığındaki şeyleri e, bir doğru bir yaklaşım içerisinde olması lazımdır.